Bu programda Esperantos kahve içilmektedir.
Evet, yine bir maçı 0-0'a kitleyen Bodrumspor Galatasaray'ın rakibi olacak. Antalyaspor deplasmanından 0-0'lık beraberlikle dönüyorlar.
Evet.
Tam kadro Bodrumspor.
Fenerbahçe maçı dışında gol yemediler galiba değil mi son dönemde?
Trabzon Kupa'da da yenildiler, elendiler.
O kupa o. Yani ligde hiç yemediler.
Kupa yemiyorlar ligde.
Gol yemediler galiba.
Evet.
Ama böyle maç kitleme şekli yok abi yani.
Evet.
Hani hiçbir şey olmuyor maçta.
Ne, müthiş başarı bu arada.
Evet.
Hiçbir hocanın yapamadığını yapıyor.
Yapamadı.
Çok büyük iş yani.
Ve bence düşmeyecek Bodrum.
Evet.
1-1 ala ala gidiyor yani.
Abi Alanya ile Sivas düşecek gibi gözüküyor.
Bence dün Sivas düştü.
Evet,
Bence de öyle.
Sivas'ın dün mutlaka puan alması
bana da öyle geliyor.
Joao Pereira'lı Alanyaspor kesin düşer abi.
gerekiyordu.
Onu geçelim.
Alanyaspor gitti bence de. Bence Rize'nin de işi kolay değil gerçi de.
Ama Bodrum'da şöyle bir şey var. Gol atamıyor Bodrum. Fenerbahçe'de de onu yaşadılar. Bence Galatasaray maçında da onu yaşamaları olabilecek bir şey. Golü yediği zaman da dağılıyor takım haliyle.
Evet.
Çünkü atamıyor. Atmak için açıldığında orası hiç açılacak savunması yok. Çok ağır o Ayetiler, Ali Aytemurlar falan çok ağır savunmacılar.
Tabii.
Kapandığın zaman güzel savunma yapıyorlar, konsantre falan. Ama açılmak zorunda kalırsan, yani ilk golü atarsa Galatasaray yine Fenerbahçe maçı gibi farka gitme ihtimali yüksek.
Orada da en kritik nokta bu bence. İlk golü Galatasaray'ın mutlaka atması lazım.
Evet. Evet.
Yani Bodrum atarsa bir şekilde bir kontrataktan falan, o zaman da Galatasaray adına kabus gibi bir maç
Bir
Hatta şöyle
olabilir bu maç.
de kısa boylular abi.
söyleyeyim, ilk golün gecikmemesi lazım.
Kesin, kesin.
Evet.
İlk golü yemek de değil mesele.
Evet.
70'e falan öyle kalmaması lazım yani.
İlk 15 dakikada falan atması lazım.
Aynen.
Bir de kısa
Erken gol bitirir.
Tabii.
boylular abi. Şeyde Fenerbahçe'de Nesyri, Talisca, Dzeko falan onlar çok uzun olduğu için forvetlerin hepsi. Genelde hava toplarında da mesela direkt kafayla olmasa bile adam uzun vurdu, indirdi. Oğuz arka direğe yaptı, gol oldu falan ya mesela çok kolay indiriyor.
Ama kaleci yoktu ya o gün.
Tabii kaleci de yoktu. Ama
Yani kolları olabilen bir kaleci yoktu yani hani o gün.
Evet.
gene de stoperleri kısa, iyi olsa da kısa stoper, Ayeti falan kısa stoper, Celuska da.
O gün kaleci de çıkıp böyle kendi içinde bir voleybol girişiminde bulununca
Evet, o da ekstra yaptı. O da ekstra yaptı ama mesela Frankowski bu maçta işe yarayabilir kenar ortalarla.
Evet. Bu arada Ayeti'yi o gün oynatmadı ya.
Orta Osimhen
Ayeti'yi oynatmazken de hani şey tezi vardı. Daha uzun stoper koymak istedi. Hava toplarında daha iyi stoper koymak istedi falan da o da hiçbir işe yaramadı o gün.
yaramadı, evet. Yani bence Bodrum şeyi, bu planı Bodrum'un kendine denk olan takımlar için çok ideal ama Fenerbahçe ve Galatasaray'a karşı direnebilmesi çok zor geliyor bana.
evet.
Özellikle Galatasaray deplasmanında. Yani Galatasaray birinci golü bulduktan sonra çok daha kolay hale gelebilir. Ama şeye dikkat ettim Antalya maçında. Çok iyi duran top çalışıyorlar. Gol atamadıklarını bildiği için adam nasıl atabilirim en kolay yoldan duran top.
Duran toptu.
Bir tane mesela organize oldular. Kıl payıyla offside. Gol attılar aslında. Kıl payıyla offside oldu. Yeniyorlardı gene. Duran top becerisi sayesinde.
Hı hı.
Paslaştılar falan. Arka direğe gönderdi. O arka direkteki indirdi. Arka direkteki biraz acele etti yani. Celuska'ydı.
Kıl payıyla offside'a düştü ama duran topları iyi kullanıyorlar.
Abi Çeliska ne ya? Çeliska mı kaldı abi?
Evet, 36 yaşında.
Çeliska'nın torun falan sevmesi lazım ya şu an köyünde.
Ben 2010-11 o Trabzon Inter'i yendi ya
O maçta
Inter yendi. Evet.
Çeluska'nın golüyle.
atmıştı.
O maçta
Evet.
Evet.
Çeluska gol atmıştı.
Evet, evet.
15 yıl <laughs> önceki falan.
Şeluska deyince benim de aklıma o maç geliyor yani.
O maçta ya Inter'de oynayan adam kalmadı mesela yani o Inter kadrosunda adam kaldı mı bilmiyorum yani. Oynayan. Enteresan tabii. Yani çok kötü kadrolar abi. Süper Lig'in acilen bir şeye ihtiyacı var bu arada, konudan bağımsız. Yani dün işte Sivasspor abi şeye çıkıyor ve çok motive, görüyorsun onu. İnanılmaz diri başladı falan ama abi mümkün değil ki yani o kaliteyle abi. Yani mümkün değil ya. İstediği kadar motive olsun.
Rodriguez falan da bitmiş abi ya.
Evet.
Hiç yani yürüyecek hali yok abi.
Geri Rodriguez girdikten sonra Fenerbahçe aldı zaten oyunu.
Evet.
Tabii. Yani bilmiyorum abi, bir çözümü olması. Federasyon işte boş boş işlerle uğraşacağına şuna biraz kafa yorsa, bu ligin değerini nasıl arttıracak?
Tabii.
16 takıma mı düşürecek?
Seneye de böyle olacak herhalde ya. Seneye de böyle olacak herhalde. Yani Galatasaray yeniden şampiyon tamamlarsa yine Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nden de gelecek olan parayla, ki para da buluyorlar, işte yeniden çok büyük transfer yapacak. Ali Koç şampiyon olana kadar zaten ne var ne yok yığacak. O zaman Galatasaray ile Fenerbahçe'nin seneye de 3 adım daha üstlerine koyacaklar. Ama Beşiktaş, Trabzon, Başakşehir falan aynı oranda hiç gelemeyeceği için
Tabii ki.
Evet.
yine böyle açılacak mesafeler yani.
Abi burada şöyle bir sıkıntı var. Zaten Farko, Galatasaray ve Fenerbahçe kendine gelir yaratabilen yapılar. Başka bir yerden alıyor adam işte. 700 bin tane forma satmış abi Galatasaray bu sezon. Kombinesi. Zaten sıklıkla Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Şampiyonlar Ligi'nden alıyor. Bu sene şampiyon olsa gelecek sezon yine Şampiyonlar Ligi'nde. Şampiyonlar Ligi'nin gelirleri arttı. Neredeyse 100 milyon euro para veriyor katılana yani sezon bittiği zaman. Çok büyük paralar. Sponsorluklar desen öyle. Ama Anadolu takımlarının en büyük gelir kalemi yayın geliriydi.
Evet.
Yayın geliri kuş oldu. Döndüremez ki adam, kaliteli futbolcu getiremiyor ki. Olanı da kötü harcıyorlar, ayrı bir şey.
Abi sadece bence o da değil. Yani Beşiktaş'ta mesela bu divan kurulunda yaşanan kavga sonrası Beşiktaşlı yayıncıları dinlediğimde hepsi aynı şeyi söylüyor. Fenerbahçe ve Galatasaray'la maddi olarak artık yarışamadığı için Beşiktaş sürekli bir olay var yani bu hikayenin içerisinde.
Evet. Abi çünkü başarılı olamadı Beşiktaş.
Yani evet.
Tam bu süreç içerisinde. Başarılı olamayınca sponsor çekemiyorsun. Sponsor çekemeyince işte şeyden alıyorlar, işte Beko'dan, Tüpraş'tan falan alıyorlar. Hatır gönül ilişkisi o para yani.
Tabii. Tabii.
Senin hak ettiğin bir sponsor değil.
Tabii tabii.
Sen aslında sponsor bulamadığın için o sponsorluk anlaşmasını yapmak zorunda kalıyorsun. Hani Rahmi Bey de iyi Beşiktaşlı adam veriyor para yani ama olmasa yok senin sponsorun. Şimdi Trabzonspor için de aynı şey geçerli. Sportif başarı gelmedi. Yani şu an sportif başarıyla sürdürülebilir bir yapı haline geldi lig.
Ya bu kadar parayla Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe örnek alarak onlarla baş edemez abi. Edemiyor.
Evet.
Immobile. Aa bak Icardi'ye çok benziyor. Immobile alalımla olmuyor.
Evet.
O da İtalya'da gol kralı olmuş da olmuyor.
Olmuyor.
Parayla baş edemezsin. Bu sene farkı kim yarattı? Göztepe. Ne yaparak? Futbolcu yetiştirerek farklı bir modelle.
Abi Beşiktaş onu da denedi.
Trabzonspor
İki tane adam aldılar işte Güney Amerika'dan.
abi öyle olan bir şey değil ki ya.
İkisi de yok, ortada yok yani.
Öyle olan bir şey değil ki.
Ama muhtemelen o ikincisi hele Elan Ricardo falan hiç kadroya girmiyor. O
Yani onlar şey
Evet.
muhtemelen futbolcu değil yani.
değil. Ya şeyde Trabzonspor U19'da mesela inanılmaz işler yapıyor. Devam et abi.
Evet.
Orada 90'larda bile çıkarıyordun orada şeyde.
Zaten böyle de olmuyor.
Tabii.
Yapamayacaklar. Yani çünkü sen 20 harcıyorsun, adam 100 harcıyor abi.
Evet. Evet. O
Yani
Evet. Evet.
olacak bir şey değil.
hani Osimhen fırsatı çıkıyor, 12 milyon euro maaş tık diye alırım diyor Galatasaray abi.
Peki.
Kolay mı transferin son günü 12 milyon maaşlı oyuncuya hemen evet demek yani.
Evet. Evet.
Evet.
Birçok Avrupa takım bile diyemez. Hani onların transferinin son günü olsa adam bütçesini yapıyor, dolduruyor.
Diyemez. Diyemez.
Tamamım ben diyor yani. Alamam diyor.
Diyemez abi. Diyemez. Ya onu konuşuyorduk işte geçen gün. Tamam hani Premier Lig takımları falan başka bir yerde. İşte Almanya'daki üst düzey birkaç takım hariç yine o öyle değil de. Ya işte mesela Portekiz Ligi'nde falan yok abi öyle 20 milyon euro falan verilen transfer yok abi.
Tabii ki yok.
Yok yani.
Bonservis olaraktan çok daha fazla maaş olarak veremez yani.
Maaş olarak zaten hiç yok.
Artık bonservis de abi. O enteresan. Yani Euro 2 liraydı, 3 liraydı. Bonservisler 4 milyon euro, 5 milyon euro seviyesindeydi Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin harcadığı.
Tabii, tabii.
Şimdi 15'ler 20'ler havada uçuşur hale geldi Galatasaray'ın harcadıkları.
Doğru.
20'ye Sara, 20'ye Forvet En-Nesyri, 15 Amrabat, Çağlar 10.
Bruma'ya ilk Bruma'ya verildiği zaman şok olmuştuk.
Fenerbahçe'nin yer yerinden oynamıştı ya 12,5 milyon euro verildi diye.
Oo. Ki Wonderkid'ti yani.
Hiç zarar ettirmedi.
Hakikaten U21 Avrupa Şampiyonası'na damga vurma Wonderkid'ti yani.
Evet. Evet.
Olmadı ama o dönem öyleydi yani.
O dönem öyleydi. Zarar da etmedi zaten.
Evet.
Aynı paraya sattın.
Aynen öyle.
15 karla sattı. 15 milyona sattı.
Doğru, 15'e sattı 12,5 alıp. Bir de arada Sosyet'te kiraladı falan, topu vurmayı öğrettiler.
Evet, tabii.
Bambaşka oyuncu oldu zaten geldiğinde. O yüzden yani Galatasaray Bodrumspor maçında da yine kalite çok üstün gelecektir yani. Abi o
Peki oraya gelmişken şunu sorayım size. Şimdi bu orta sahayla Galatasaray üretim kıtlığı çeker mi?
bence çekmez. Çekmemeli. Yani şundan çekmemeli. Bu orta sahayla sen rakip yarı sahaya yerleşebiliyorsun. Topu rakip yarı sahada kazanabiliyorsun. Atak tazeleyebiliyorsun ve geri koşmuyorsun çok fazla.
Hı hı hı.
O yüzden ben orada az, yani şimdi şöyle az adamla hücumcusu var gibi görünüyor Galatasaray'ın ama daha çok adamla rakip ceza sahası, rakip yarı sahasında oluyorsun aslında. Yerleşiminden dolayı.
Evet.
Tamam, belki defansif özellikle adamlar orada oluyor. Torreira orada oluyor. İşte iki önlü Sara orada oluyor. Ama daha çok orada olabiliyorsun. Ben o yüzden orada biraz daha senin bahsettiğin o pozisyon alma işleri falan oturdukça, Sara rolüne biraz daha uyum sağladıkça ben o üretkenliğin problem olacağını düşünmüyorum ki Samsunspor maçında da 40 kere girmişsin zaten rakip ceza sahasına kadar.
Doğru.
Orada biraz şut opsiyonları yaratmak, Barış'ın birebirleri falan onlar biraz daha şey olunca, sahaya yansıyınca ben bu orta sahayla üretemeyeceğini düşünmüyorum Galatasaray'ın.
Hı hı.
Çünkü zaten Galatasaray O futbolu oynadığında da orta sahasıyla üretmiyor ki.
Tabii. Ama şunu yapabiliyordu. Morata veya Mertens'i daha çok ikinci adam olarak sokabiliyordu bence ceza sahasına.
Çift forvet gibi oluyordu.
Tabii.
Evet.
Yani.
Şimdi
Ama
Ya şimdi
Sara'yı
çok geri koşmak zorunda kalıyordu işte o zaman yani. Yani şimdi daha çok orada olacaksın.
tabii tabii canım. Ben yok %100 seninle aynı fikirdeyim.
mesela şimdi maçın en kritik pozisyonu Okita var sol önde Bodrum'un. Çok hızlı bir siyahi, atletik, hızlı kanat oyuncusu. Dedim ya az önce her takımda var. Frankowski'yi sağ bek yaparsan Şalay'ın de yokluğunda, Kaan'ı bilmiyorum durumunu. Diyelim ki Kaan da sakat. Ya Frankowski'yi yapacaksın ya Jakobs'u yapacaksın sağ bek. Sol bek olduğu halde Jakobs. Frankowski'yi yaparsan Frankowski'nin kenar ortalarıyla gol bulma ihtimalin artar. Osimhen'le falan.
Evet.
Ama Okita'nın arkaya kaçması ve şok bir gol yersen, 1-0 yenik duruma düşersen senin için daha büyük problem olma ihtimali artar.
Evet.
Ama Jakobs'la Eren'le başlarsan kanatlarda Bodrum atamasa bile sen bir 20. dakikada 30. dakikada falan bir şekilde golü bulursun. Bulduktan sonra da açılırsın gibi geliyor bana.
Sen Jakob sağ bek oynasın mı diyorsun yani?
Evet. Jakobs sağ bek oynasın diyorum. Yani oynayabilir diyorum yani bir problem yok diyorum. Ama Frankowski'yi de koyarsa onu da eleştirmem çünkü net kenar orta maçı. Kenar orta kısa boylu takım.
Doğru.
Osimhen'e kenar ortaların yapılabileceği bir maç. Ona da eleştirmem ama Okita karşısında Jakobs, yani Şalay nasıl etkili oldu Muya karşısında? Jakobs da o şekilde olup önde oyuncuların kalmasını sağlayabiliyor.
Orada işte
Peki Sara yerine Morata o hamlesi de gelir mi sence?
Gelmez bence.
maç ilerleyince gelir bence. Ben
Bence de.
Baştan değiştirmez
orada bir değişiklik
Baştan bence de
diyorsunuz değil mi?
yapacağını düşünmüyorum.
yapmaz. Yapmaz bence.
Ha, şunu yapabilir belki hoca. Torreira ile Lemina'yı biraz daha Lemina'yı sağ iç gibi, Torreira'yı sol iç gibi yapıp Frankowski'nin kademesine Lemina'yı atma gibi bir durum olabilir.
Olabilir.
Bu arada tabii Lemina'nın da performansını konuşmadık ama müthiş bir maç çıkardı gerçekten.
Evet.
Aynen.
Bence hani dedim ya, Yunus bu oyunu oynamanın birinci kuralı Yunus, ikinci kuralı da Lemina.
Lemina.
Evet.
Ve 90 dakika çıkardı bu kez.
Geçişlerde direkt.
Çok daha geniş alanlarda oynadı.
Hı hı.
O yüzden çok kritikli, çok iyi top oynadı gerçekten.
Kesinlikle.
Yine aynısını yapacağını düşünüyorum. O yüzden biraz belki sağ beke Frankowski'nin kademesine Lemina'yı atabilmek, atmak mantıklı olabilir ki sağ stoper oynama alışkanlığı da iyi kötü kazanmış bir oyuncu olduğu için öyle bir formül bulunabilir o Frankowski işine. Ben Jakobs'u sağda oynatacağını düşünmüyorum.
Olabilir.
Çünkü o da ters ayaklı kaldığında, hücum etmen gerektiğinde zaten çok yaratabilen bir oyuncu değil. Bir de ters ayağıyla kaldığında çok problem yaşayabilir hücumda.
Evet.
Kaan oynayabiliyorsa bence Kaan'ı oynatır ya.
Ama yani tek işte o Kaan da geniş alanda Okita'yla problem yaşayabilir.
Kaan oynayabiliyorsa bence de Kaan oynatır.
Aynı Hatay maçında
E tabi. Daha
Tabii doğru.
Joelsson'la yaşadığı gibi.
çok yaşar hatta yani.
Doğru.
Yani bence orada Bodrum'un bir tane çıkış planı olacak. Okita'nın üzerinden çıkma planı. Bence o planı öldürmek. Sonra da güvenli ve şey oyunla, sabırlı oyunla golü attıktan sonra dediğim gibi zaten kolay olacaktır. Bence gol yememesi o açıdan Galatasaray için önemli bir plan.
Daha önemli, evet.
Daha önemli bir plan. Ama yapar mı bilmiyorum. Son 10 dakikada Jakobs'u çekti sağ beke.
Bence hem denemek istedi Jakobs'u sağ bek. Şalay'ın kartı vardı. O yüzden çıkardı tabii de.
Şalay da reis yani.
Evet ama denemek de istedi bence.
Yine de denemek bir göreyim
Bir 5 dakika daha dursa Şalay reis atılacaktı zaten.
Evet.
dedi yani bence. Bir göreyim dedi Jakobs'u sağ bekte. Bence oynardı.
Şimdi hem Davinson hem Osimhen sarı kart görmedi.
Evet.
Bodrumspor maçında oynuyor.
Barış Alper de.
Barış Alper Yılmaz'a doğru. O da riskli bir karar oldu bence Galatasaray için. Çünkü ne kadar olursa olsun kağıt üzerinde en kolay iç saha maçlarından bir tanesi. Bir de Kayseri olacak herhalde. Kayseri de gerçi iyi oynuyor da.
Evet.
Ya bir noktada Osimhen'i kaybetme riski çok yüksek Galatasaray'ın. Çünkü Osimhen de maç içinde çok fazla fiziki mücadeleye giren bir oyuncu. Bazen de sinirleniyor, tartışma yaşıyor, itiraz da ediyor.
Tabii. İtiraz da ediyor. Samsun maçında da yine o şey var.
Yine öyle pozisyon oldu. Görse görürdü yani.
Evet.
Clattenburg hatta görmeliydi demişti yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
O pozisyonda o sanki ben bu maç için o risk alınsaydı, bir de sete döndüğün zamanlarda sanki Morata ile bu futbolda Morata ile de tek forvet oynayabilirsin gibi geliyor bana. Tabii ki Osimhen'den aldığını alman mümkün değil. Kimseden alamazsın onu ama görse miydi acaba diye de bir soru işaretim var yani.
Yani.
Yani şimdi Trabzon deplasmanında olmamasından
Trabzon'a kadar daha var bayağı maç.
Var var.
var. Ya örnek verdim yani.
Var var. Yani Eyüp deplasmanında olmaması
Evet.
Daha zor olur. Evet.
daha sıkıntılı olabilir.
O risk alınsa mıydı acaba diye de bir şeyim var yani. Bakacağız ona da. Onun dışında erken gol diyoruz herhalde maçın şifresi.
Kesin.
Bodrumspor maçında.
Kesin öyle. Hem durdurmak yani Sinan'ın dediği gibi bir şekilde ilk golü yememek Bodrum'dan, o kesin. Ve mümkünse erken gol atmak.
Bu arada Sara duran topları kötü kullandı. Son maçta, Samsunspor maçında.
Evet.
O niye öyle oldu onu anlamadım. Normalde çok rahat yaptığı işler. Özellikle kornerlerin hepsini
Özgüven düşüşü mü var acaba ya? Gol vuruşlarını da yapamadı. Acaba bir özgüven düşüşü mü yaşıyor atamadıkça? Hani birçok kişi öyle demiş yani atamadığı için bir şey yaşıyor. Hani bir gol atsa rahatlar diyenler olmuş eski futbolcu yorumculardan. Onlar daha iyi biliyor tabii o süreçleri kendileri de yaşadığı için ama şaşırtıcı yani evet. Yani özellikle Eren'in attığı pasa vuruşu çok anormal bir vuruş yani.
Ki ben offside olmadığını düşünüyorum.
Değil değil.
Ben de.
Değil hakikaten değil. Ona ben baktım sonra da. Bayağı mesafe var yani.
Evet.
Evet.
Yani istatistiğe geçmedi ama atsa VAR'dan gol olacaktı
Ya
En net gol
muhtemelen.
Osimhen'in
pozisyonu o ya maçta.
Evet.
bence de öyle. Osimhen'in verdiği mesela o kadar kolay değil abi. Yani onu niye atamadın demem.
Evet. Evet.
Ama o bunu atması lazımdı.
Niye atamadın demem ama niye o kadar kötü vuruş yaptın derim.
Doğru.
Önünde bir adam vardı. Onu sağ ayağımla vurayım dedi herhalde. Solla bloklanır diye. Ona ben normal buluyorum. Ama o Eren'inki çok kolay pozisyon ya.
Evet. Kaç karşıyasın ya?
Evet.
Bacak arası yaparsın, aşırtma yaparsın, çalım atabilirsin.
Bir de yandan da değil. Direkt karşı karşıya ya.
Evet.
Çok basit pozisyon ya.
Sol ayağına geliyor.
Açı çok iyi
Evet.
Yani ters ayağın değil, bir şey değil.
yani. Eren de ne pas attı be.
Evet.
Evet.
Hayatının pasını attı çocuk.
Evet.
Vallahi çok iyi oynuyor ya. Nazar değmesin.
Biraz yemiş oldu Eren'in asisti.
Evet.
Evet.
Duran toplar çünkü Bodrumspor maçında da etkili olacak yani. Ona bir şey olması lazım.
Abi belki Frankowski oynarsa Frankowski kornerleri en azından dış bükey olacak şekilde, yani rakip kalenin sağından olan kornerleri en azından belki Frankowski
Evet.
Belki de.
kesebilir.
Mertens de bu arada bu maçta süre alıp etkili olabilir. Çok kapanan takımları açma konusunda hala Mertens Galatasaray'ın en büyük silahı. Bak Tadic mesela Sivas'ta yaptı o işi.
Evet.
Ben Mertens hiç denklemdeymiş gibi hissetmiyorum artık.
Evet.
Okan Hoca tarafından özel oyuncu.
Bu var ama yani ama özel bir oyuncu yani. Hala ligin en çok gol pozisyonu yaratan oyuncusu hala Mertens.
Ama şöyle yani sanki biraz şey oldu. Mertens zaten sezon sonu futbolu bırakacak muhtemelen. Yani Galatasaray'da olmayacak en azından. Belki Amerika'ya falan yapar. Onlar ailecek böyle değişik kararlar alabiliyorlar ya bir anda.
Evet.
Bence yedek kalınca böyle bir kendini dışarıda hissetti psikolojik olarak. İşin içine giremedi zihinsel olarak gibi bir hissiyata sahibim ben. Bilmiyorum yani.
Olabilir.
Olabilir. Kerem Demirbay'ın videosunu gördünüz mü?
Olabilir.
Hangisini?
Almanya'da Sky röportaj yapıyor bunu. İşte şey soruyorlar. Meşhur bir soru var ya, rehberindeki en ünlü kişi kim diye. Mertens'i arıyor direkt.
Hı.
Diyor ki işte böyle bir soru geldi, ben de o yüzden seni aradım diyor Mertens'e. Mertens de şey diyor. Tabii Xabi Alonso telefonunu açmadıysa ondan beni aramışsın. <laughs>
<laughs> Güzel, çok iyiymiş.
O da, yok abi sen bir numarasın falan diyor.
Muhteşem bir adam ya Mertens ya. Hakikaten karakter
Çok iyiymiş.
Evet.
olarak harika bir adam yani.
Güzel bir veda.
Çok iyi ilişki, çok iyi ikili, çok iyi ilişki ama.
Evet.
Valla Mertens'e Muslera'ya güzel bir veda yapması lazım Galatasaray
Evet.
Aynen öyle.
taraftarının. Muhtemelen olmayacaklar gelecek sezon çünkü.
Evet ama bence son maçlarda yine de Mertens'e bir açık şey kalması lazım. Sahada konsantre kalması lazım. İşe yarar çünkü.
Yarar. Yani zaten oynasa Bodrumspor maçında 11'de oynar yani, hani
Tabii.
Tabii canım.
o kadar şey değil. Ama oynamayacak gibi duruyor.
Ama zaten bu adamın en önemli özelliği Napoli'de gelmeden önce son 30-40 dakikalara damga vurmaktı ya.
Evet.
Son 8 maçta da son 30-40 dakika oyuncusu olarak hep plan içinde kalmalı yani.
%100 kalmalı. Ben ona %100 katılıyorum yani. Bakalım nasıl bir maç olacak. Cuma günü yayınlarımızda da devam edeceğiz. Biz Esperantos kahvemiz eşliğinde yayınımızı yaptık. Size de tavsiye ediyoruz.
Çok iyi.
Müthiş bir kahve. Burası Sami Yen izlemek için ideal bir kahve olduğunu düşünüyorum.
Aynen öyle.
Çünkü biz yaparken ideal bulduk yani bizzat. <laughs> VOLE100 koduyla biliyorsunuz ki sitede esperantos.co'da da indiriminiz var. O indirimden de bence faydalanın diyoruz. Ve Esperantos'un sonunda burası Samiye'nin sonuna geldik. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. Bodrumspor maçının kadrosu nasıl olmalı? Kıvırcık saç olmuş mu? Efendime söyleyeyim. Kerem Övet'in yine kazaklı olması karşımızda. Bütün bunlar yoruma açık konular. Sizlerin yorumlarını çok merak ediyorum o yüzden.
Formalardan en beğendiğiniz
Evet.
Formalardan en beğendiğiniz, hangi formaya hangi oyuncu en çok yakışır?
formayı numarası.
Bütün bunların yorumlarını bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya görüşmek üzere.
Bu programda Esperantos kahve içilmektedir.